Belki bir şey almışsındır diye söylüyorum. Şu an çeyizimden kullanacağımız bir şey varsa geri kutusuna koyarsan iyi olur. Hepsini evime götüreceğim.
Biz hiçbir şey almadık. Her şey kutularda ve valizde.
Öyle mi? Tatlı adeti sırasında yemek takımlarımı kullanan sen değil miydin?
Evde aynı takımdan iki tane olmaz mı?
Hmm, elbette bu mümkün tabii.
Alişba, bana şunu söyle. Bizden şikayetin ne ki oğlumuzu elimizden kopardın? Dilediğin saatte yatıyor, dilediğinde kalkıyorsun. İstediğin zaman iş yapıyor, istediğin zaman evden çıkıp gidiyorsun. Hangi evde geline bu kadar özgürlük verilir?
Ben bu kadar sorumsuzsam, bu kadar kötüysem neden beni durdurmaya çalışıyorsun? Bırak gideyim.
Çünkü giderken tek oğlumuzu da götüreceksin.
Ne olmuş? Çoğu erkek ayrı yaşıyor. O zaman şöyle düşün. Yasir'in bir iş için yurt dışına çıkmış olduğunu ya da orada yaşadığını farz et. Yine aynı şeyi söyler miydin? Üstelik siz burada yalnız değilsiniz. Sizinle yaşayan birçok insan var. Görümcen, onun kızı, Halit amcalar daha ne olsun?
Onlar oğlumun boşluğunu doldurabilir mi?
Bilmem. Fikrim yok. Ama ben kararımı verdim. Sen de bu konuda başka olay çıkarma, tamam mı?
Ağzını açtığında acı kelimeler dökülüyor.
Merhaba, nerede kaldın? Niye bu kadar geç kaldın?
Bir toplantım vardı Ayhan, bu yüzden geç kaldım.
Tamam, otur. Düzgün otur, hadi.
Tamam.
Bana sıkı tutun.
Tamam. Ayhan.
Ne oldu?
Bu kadar hızlı sürme lütfen, beni korkutuyorsun.
Neden?
Ya bir kaza olursa?
<laughs> Ölümden korkuyor musun?
Senin için endişeleniyorum.
Gerçekten mi? Benim için mi gerçekten?
Elbette, tabii ki senin için korkuyorum.
Bir koca sadece karısının endişelenmesini istemez ama.
Ne gibi?
Sonra anlatırım, boş ver.
Ne oldu Ayhan, çok mutlu görünüyorsun.
Evet. Bugün ticaret hayatına ilk adımımı attım. Artık bir işim var benim. Çok mutluyum. Ve bu da senin sayende oldu.
Benim sayemde değil, bu senin kendi becerin.
Evet. Hayatıma girdiğin o gün hayatımın en güzel günüymüş. Kendimi gerçekten dünyanın en şanslı insanı hissediyorum. Senin gibi bir karım var.
Ben de tam böyle birini istiyordum. Hayatıma girip beni yola getirecek bir gelin.
Sen her zaman iyiydin Ayhan.
Bu aylak işe yaramaz adam yaftasından kurtulmak istiyorum. Bunun için de çok çalışacak, elimden geleni yapacağım. Göreceksin.
Ben yapacağını biliyorum, sana inanıyorum.
Dualarını eksik etme. Yakında çok para kazanıyor olacağım. Saad'la anlaştık. Bütün paranı onun işine yatırdım. Oradan gelir elde etmeye başlayınca sana borcumu ödeyeceğim.
Bana bir borcun yok, çıkar bunu aklından. Ben senin karınım. Her zaman yanında olacağım.
Teşekkür ederim.
Sermet, gidiyor bunlar.
Ne sanıyordun Asiye? Yasir şaka mı yapıyordu?
İçimde hep bir umut vardı, gitmezler diye.
Bu onların kararı. Bırak gitsinler, tamam mı? Onlar mutlu olursa biz de mutlu oluruz. Mutlu olmazlarsa da geri dönerler.
Keşke bugünü görmeseydim.
Bu kadar olumsuz düşünme. Her zaman pozitif olmaya çalış.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Ve aleykümselam.
Sen böyle üzgün durdukça benim için durum daha da zorlaşıyor anne.
En azından sabahları yüzünü görüyorduk. Bu kız sonunda seni bizden ayırdı. Yüzünü görmekten bile aciz olacağız. Seni görmemize izin vermeyecek.
Anne, ben her gün seni görmeye geleceğim.
O buna fırsat verirse seni her akşam dışarı çıkaracak, gezdir diyecek. Bizi görmeye ne zaman geleceksin ki?
İş çıkışı ilk işim seni görmek olacak. Söz veriyorum anne.
Evi gördün mü oğlum?
Evet. Bir arkadaşım önermişti. Alişba'da gördükten sonra karar vereceğim.
Harika bir evimiz var. Hiç eksiği yok. Bu kız neden gitmek istiyor?
Anne, zamanla o da bunun farkına varacaktır. Ama bugün için dediğini yapmasaydım, bunun için her gün savaşacak, huzursuzluk çıkarmaya devam edecekti. Dua et de bir an önce aklı başına gelsin ki biz de eve geri dönebilelim. Benim artık gitmem gerekiyor. Hüda hafız.
Zavallı oğlum tuzağa düştü. Bu nasıl kader?
Geldin demek. Koliler nerede? Sabah sana söyledim, toparlanmamız lazım.
Acele edecek ne var ki? Henüz biz evi tutmadık bile.
Evet ama öyle veya böyle tutacağız.
Belki de beğenmeyeceğiz, bunu görmeden bilemeyiz ki.
Beğenmeyecek ne var ki? Böyle nazar değdireceksin. Neyse, gördüğün gibi ben hazırım. Hemen çıkabilir miyiz?
Yine beni hüsrana uğratıyorsun. İşten eve yeni döndüm, yorgunum. Daha yüzümü bile yıkamadım. İnsan önce çay ya da su ikram eder değil mi? Sen sormuyorsun bile.
Yasir, yüzünü şimdi yıkarsan geri döndüğümüzde tekrar yıkamak zorunda kalacaksın. Bunu o zamana bırakalım. Ne gerek var ki buna? Ama su tamam, ben hemen getiririm sana. Evet, al. Hadi elini çabuk tut biraz. Evi görmeye gideceğimiz için çok heyecanlıyım. İçtin mi? Hadi biraz hızlı ol.
Ah, artık üzülsen ne olur yenge. Bence onları durdurman gerekirdi. Sana oğlunu kaybedeceksin derken demek istediğim buydu.
Artık çok geç anne. Olan oldu bir kere.
Sen ağzını açma. İğneli laflarından fenalık geldi.
Ah, kız ne söyledi ki yenge? Yanlış bir şey demedi ki. Doğrusu bu. Gelinine bu kadar özgürlük veren sensin.
Benim olduğum yerde böyle şeyler konuşmayın artık, anladın mı?
Ah, nedenmiş? Kime ne yanlış söyledim ki? O sevimli, masum, sözde güler yüzüne tav olan sizlerdiniz. Ben de bu hep maske dedim. Bugün de oğlunuzu alıp gidiyor, bir şey demeyeyim mi yani?
Konuşmadan önce ağzından ne çıkacağını bir düşün. Ve de Allah'tan kork. Bu söylediklerini duymuş olsa ne kadar üzülürdü hiç düşündün mü?
Hı, üzülsün. Bırak üzülsün. Ne yani, o bacaksızdan korkacak mıyım ben?
Ondan değil, Allah'tan kork diyorum, ondan kork.
Ben sana ne dedim ki bana karşı bu kadar tavırlısın abi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.